Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Rust'ta Trio ve Quad için geçerli. Maksimum Quad için. Çünkü loot alanından bayağı bir sıkıntı çekebilirsiniz malzeme yetiştirmekte. Güzel bir base dizaynı ve tasarımını göstereceğim. Tekrar etap şeklinde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Bir de videoya geçiş yapmadan önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, like atmadıysanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kafanıza takılan bir yer varsa tabii ki de yorumlarda belirtebilirsiniz. Eğer gerçekten takıldığınız bir yer varsa da Discord adresinden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Fazla konuyu uzatmadan base yapımına geçiyorum arkadaşlar. Bir adet temel atıyorum. Temelimizin sol kısmına üçgen atıyorum. Burası bizim alet dolabımızın olacağı yer. Sonra bir adet üçgen temel derken bu şekilde başladık arkadaşlar. Önce starter, ikinci etap ve kesinlikle final etabıyla evimizi bitireceğiz. Sonra önüne bir kare atıyorum. Üçgen, üçgen, üçgen. Bu şekilde starterımız bu şekilde arkadaşlar. Şöyle belli bir süre durayım. Kafanıza takılacağı yer varsa da starter'dan bakarak çözebilirsiniz. Sonra bunker'ımızı atacağız. Üçgen koyacağız. Normalde alışmıştınız veya ben hep alışmıştım. Hep üçgen koyuyorduk. Bu sefer kare koyacağız. Yani bunker'ımız bu şekilde arkadaşlar. Ama bunker'a geçmeden önce siz bunker'ı atıyorsunuz ya, atmayacaksınız. Çünkü bunker attıktan sonra mecburen ikinci kata çıkmak zorundasınız. İkinci kat sizi elinizdeki malzemeyi ikinci kata harcamak zorunda kalacağınız için buraya atacağınız kapı kesinlikle tahta olacak çünkü kırılması basit. Sonra evimizi kapatıyoruz. Bu şekilde. Alet dolabımız buraya gelecek. Şu gördüğünüz yere. Şurayı kapatıyoruz. Buraya da ilerleyen dakikalarda önemli itemlerimizi koyacağız. Sonra evimizi üstten kapatıyoruz. Bu şekilde evimizi kapatıyoruz arkadaşlar. Bunker'ımızı niye atmadık? Çünkü bunker atarsanız bunker'la çatının yani ikinci kata çıkış yeri aynı. Aynı yerden bağlanacağı için ikinci kata malzeme yetiştirmeniz veya ikinci katı kapatmanız sizin açınızdan çok zor olacak. Çok zor olacağından ötürü yani evin asıl ana base, yani ana base'ten kastım ana main'i daha iyi geliştirmek yerine elinizdeki malzeme ikinci kata harcarsanız veya dış fake'leri harcarsanız, dış fake'leri atmadan ikinci kata çıkmaya çalışırsanız eviniz gerçekten çok cılız ve şekilsiz gözükür.
Sizinle birlikte her zamanki gibi tasarımımızı yapacağız. Burayı kapatacağız. Her zamanki gibi ayarlıyoruz 0'a 0. Fırınımızı atıyoruz. Penceremiz bu şekilde, gördüğünüz gibi buradan alet dolabına yetişebiliyoruz. Şunu bir alalım. Sonra duvar, yarım duvar. Bu şekilde ayarlıyoruz. Şimdi şu duvar önemli. Çünkü bu duvarı dışarıdan ve içeriden müdahale edemeyeceğimiz için elinizdeki malzemeyle metale vuruyorsunuz ve burayı kapatıyorsunuz. Çünkü buraya şimdi müdahale edebiliyoruz. Aynı şekilde burayı da kapatıyoruz. Çünkü burası açık kalacak. Bu kısımlar açık kalacak arkadaşlar. Şimdi burayı da kapatıyoruz. Bizim iki adet sol ve sağda loot yerlerimiz olacak. Şimdi loot yerlerimizi barbekü eşliğinde dolduracağız. Barbekülerimizi alalım. Garaj door, her zaman söylediğim gibi barbekü şeklinde sandık dizayn yapıyorsanız önce garaj doorlarınızı atıyorsunuz, sonra barbekülerinizi koyuyorsunuz. Yoksa kabul etmez. Önce sandığımızı koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Her zamanki gibi klasik sandık dizaynımız. Barbekülerimiz. Şöyle. Bunları bir seferlik gösteriyorum. Yani bir seferlik derken şurada göstereceğim. Sol tarafı direkt hızlı bir şekilde göstereceğim. Evin dizaynı ve görünüşü o kadar güzel ki arkadaşlar. Zaten video girişinde görmüşsünüzdür. Çok kullanışlı ve gerçekten de yani malzeme açısından gayet kullanışlı olacak. Yaklaşık olarak 25K'ya yakın bir taş, 30-35K'ya yakın da bir metal girecek. Komple bitmiş hali. Ev yaklaşık olarak kaç rokete denk geliyor? 35 öyle desek ya 40 rokete denk falan geliyor. Yani her şeyi doğru düzgün yaparsam, yani yaparsam derken ben de dahil. Çünkü base'i ben de kullanacağım. Olur da bir server'a girersem. Atladığım bir yer olursa kesinlikle base'in görüntüsü kötü gözükür. Neyse, uzatmadan gördüğünüz gibi bu şekilde başlıyorsunuz. Yataklarınızı bu şekilde atıp şuraya şu anlık kullanmayacağınız için, yani kullanmayacağınız derken buraya otomat gelecek arkadaşlar. Artık otomatları da eskisi gibi kullanışlı yapmıyorlar. Duvara 0'a 0 olmuyor, onları söyleyeyim. Şu şekilde fırınlarınızı ve dizaynınızı yapıyorsunuz. Evimizin starter'ı bu şekilde. Fake yok. Herhangi bir şey yok. Herhangi bir hiçbir şey yapmadık şu an. Evimizin starter'ı bu. Yani eve girdiğinizde göreceğiniz manzara bu arkadaşlar. Sandıklarınız ve alet dolabı şu. Şimdi ikinci etaba geçmeden önce birinci etapta yapmanız gerekenlerden biri kesinlikle fake'ler. Şimdi fake'ler atmadan önce şunu yapıyorsunuz. Bunker'ınızı atıyorsunuz. Bunker'ınızı attıktan sonra bu kapıyı kırmayın.
Bu kapıyı neden kırmayın? Çünkü bunker attıktan sonra ikinci kata çıkış yapmanız gerekiyor ya. Malzemenizi harcamayın. Önce fake'leri çekin. Şöyle ben sizler için fake'lerinizi gösteriyorum. Sonra dışarıdan tabii ki de söylüyorum. İçeriden müdahale edemeyeceğimiz yer alet dolabı, yani burası. Şimdi burayı ne yapacağız? Buraya kesinlikle HQ'ya vuruyorsunuz. Çünkü içeriden müdahale edemiyorsunuz. Şu sandıkların buraya gelip buradan yükseltme yapamadığınız için bir seferlik elinizdeki HQ'yu buraya harcıyorsunuz arkadaşlar. Sonra fake'lerimi hızlı bir şekilde çekiyorum. Ama geliştiremeyeceğim yerler olacağı için şurayı daha sefer gösterdiğim gibi metale vuruyorum. Geliştiremiyorum. Metale vuruyorum. Geliştirebiliyorum. Es geçiyorum. Devam ediyorum. <clears throat> Buradan da aynı şekilde devam ediyorum. Sonra bakıyorum. Geliştiremiyorum. Burayı da metale vuruyorum. Sonra devam ediyorum arkadaşlar. Burayı olduğu gibi kapatabilirim. Şimdi ikinci katı daha rahat, rahat, daha rahat atmanız için şöyle bir şey tavsiye edeceğim. Yarım blokları daha önceden çekin arkadaşlar. Şu şekilde yarım bloklarınızı çekin. Şimdi ara kısımları dediğim gibi eğer elinizde metal varsa kesinlikle metale vurmanızı tavsiye ederim. Özellikle çatı raid'inde çatıdan aşağıya doğru roketle raid atmaya çalışan olan klanlar oluyor veya gruplar oluyor. Bu şu araya koyduğunuz şeyler onlar için aslında bir engel. Yani şu şekilde engel. Sadece şuraya yarabilir. Yani şu şekilde. Şuralarda çıkıntı olursa sadece buraya yarabilir. Buraya yarabilir. Ama diğer türlü onlar olmadığı zaman şu dördünün ortasına vurduğunda şu gördüğünüz hatta beşi bir anda kırılabiliyor. 4 rokete kırılıyor. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi evimizin starter'ı bu şekilde. Starter'ı gösterdim. Starter'dan sonra nasıl geliştirebileceğinizi gösterdim. Şimdi en önemli etap, yani ikinci etap. Çatı kısmına çıkışı vereceğiz. Artık çatı kısmıyla çıkışı vereceğiz ama çatı kısmından şu şekilde olacak. Çatı kısmına çıkışı verdikten sonra artık alt kısmı bir işiniz kalmayacak. O yüzden şuraya üçgenlerimizi koyuyoruz. Sonra burayı kapatıyoruz. Yarım bloklarla burayı da kapatıyoruz. Burayı da kapatıyoruz. Aynen bu şekilde arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi ikinci kata çıkışımızı verdik. Şuraya bir adet üçgen zemin gelecek. Bu şekilde. Burası nasıl olacak? Buraya bir duvar atıyorsunuz. Sonra o içeride gördüğünüz 6 tane fırını şuraya aynı şekilde dizayn ediyorsunuz.
Tekrar 3 fırını buraya alıyorum. Artık içeride fırına bir ihtiyacınız yok. Gördüğünüz gibi aldım. Buralara garaj kapımı koyuyorum. Garaj kapımı koyuyorum. Gördüğünüz gibi evimin ikinci katına geçiş yaptım. Ama ikinci katı nasıl vereceğim? Şimdi şöyle göstereyim. Kafanız karışmasın. Şu önde gördüğünüz iki tane üçgen var ya arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz. Bakın iki tane üçgen algılayacak. Şurası. Şu iki üçgeni algıladıktan sonra soluna bir temel, sağına bir temel atıyorsunuz. Bu sizin evin çıkış yerlerinin olacağı yer. Sonra çatı kısmından iki tane iki tarafa da sol ve sağa çıkış veriyorsunuz. Bu şekilde. İki tane çıkışı verdikten sonra yapmanız gereken tek şey şu. Önce kapılarınızı atıyorsunuz. Bu şekilde. Sonra buraya duvar dükkan önü gelecek. Dükkan önümüzü alalım. Dışarı kontrol için. Evet. Şimdi zaten asıl önemli nokta olan yer burası. Şimdi şu üçgenler burada çok basit kaldı ama şuralar çok boş kaldı. Üçgenlerinizi bu şekilde daha demin attığınız bunker'ın olduğu yere dönüyorsunuz. Ta ki diğer kısma, yani şu kısma denk gelene kadar. Sonra geliştirmemizi yapıyoruz. Bunları da olduğu gibi üstten kapatıyoruz. İkinci kattan çıkışımızı verdik. Buraya ne gelecek? Buralar böyle boş mu kalacak? Tabii arkadaşlar bak tekrar söylüyorum. İkinci kat malzemeniz gerçekten yaklaşık olarak 1,5, yani bir kasa veya 1,5 kasa, öyle örnek göstereyim. Taş olduğu sürece ikinci katı çok rahat kapatabilirsiniz. Çıkışlarınızı verdiniz. Şimdi evi nasıl kapatacaksınız? Şu yerden koyduğumuz üçgenler vardı ya, onları buradan dolduruyoruz. Buraya kadar her şey tamam. Şimdi bunları doldurduktan sonra tabii ki buralara bir şey koymayacağımız için şimdi önlerini duvarla kapatıyoruz. Burası ne olacak? Bunlardan alçak kaldı değil mi? Evet. Buraya da yarım duvar koyuyoruz arkadaşlar. Sonra bunların üstünü de kapatıyoruz. Sonra yukarı çıkıyorum ve evimi kapatmaya başlıyorum. Ta ki nereye kadar biliyor musunuz? Şimdi göstereceğim.
1, 2, 3. Ta ki buraya gelene kadar. Çünkü orası sizin çatıya çıkış kısmınız olacak. Şurası sizin. Yani kapıdan girdiğinizde şu sol sizin çatıya çıkış yeriniz olacak. Evin iç dizaynını nasıl kapatacaksınız? Şu arkada gördüğünüz 3 duvar. Şurası metal. Burayı olduğu gibi kapatıyorsunuz. Sol ve burası açık kalacak. <clears throat> Şimdi kapıdan raid'e gelen birisi nasıl dönecek biliyor musunuz? Şöyle garaj kapısı, duvar, çatıya çıkış yerimi ayarlıyorum. Duvar çerçevesi, duvar, duvar çerçevesi. Yani duvar çerçevesi derken kapı koyacaksınız. Burayı olduğu gibi kapatıyorum. Kapatıyorum. Devam ediyorum kapatmaya. Buralarla benim bir işim yok. Raid'e gelen, kapıdan raid'e gelen birisini elimden geldiği kadarıyla dolandırmaya, evin içinde resmen bir yılan çizdirmeye çalışıyorum. Artık o kadar çok sinirlenip elindeki malzemeyi belki diyecek ki ya biz dolanıyoruz, bari buradan girelim. Buraya girdiğinde de zaten burayı biz HQ'ya vuracağız. Bu sefer de HQ şokuyla karşılaşacak. Daha da fıttıracak. Bu şekilde bir S çiziyoruz. Şimdi biz buraya ne yapacağız? Buraya üçgen zemin atacağız. Hemen tabii ki de daha da zorlaştırmak için merdiven atacağız. Şu gördüğünüz gibi alt kısma indiğinizde merdivenden bunker'a geliyorsunuz. Bu sırada burayı kırmış oluyorsunuz. Geliyorum, bunker'ımı atıyorum. Sonra bunker'ımı test etmek için yukarı çıkıyorum. Alttaki yeri taş değil saman bırakıyorsunuz. Oyundan çıkmadan önce kırdığınızda bunker'ınız açılıyorsa bunker'ınız çalışıyor demektir. Bunlar kalsın. Buraya en son ne geleceğini söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar çıkış yeriniz ve ikinci katı çıkış yerini verdik. Artık evimizin ikinci katı hazır. Şimdi bundan sonra yapmanız gereken şey şu boşlukları hızlıca ben kapatıyorum. Hatta taşta kapatıyormuşum, pardon. Şöyle dönüyorum. Buraları hızlıca kapatıyorsunuz. Sonra yarım duvarlarla eşit seviyeye getiriyorsunuz. Yarım duvarları normalde alt katta biz kullanıyorduk ya. Adamlar zaten evin yarım duvar olduğunu anlayıp kapıdan girmesine teşvik etmeye çalışırken adamlar hep duvardan girmeye çalıştılar. Ben hep böyle bildim. Fark ettiyseniz son 4-5 videodur hep yarım blokları artık çatı kısmına kullanıyorum. Evimizin son olarak roof'unu çıkacağım. Yani şu an 3. etapa geçiş yapmaktayız. Şu aşağı koyduğumuz iki üçgeni öncelikle duvar koyuyorum. Sonra duvarımın üstüne çıktıktan sonra üçgen çatı alıp soluna, sağına ve soluna koyuyorum. Zaten burası bu şekilde algılanmayacak. Yanlış koyduk. Önce duvarı koyup evet şöyle olacaktı.
Evet, bu şekilde evimi ön kısmını güvenceye alıyorum. Şimdi çatı kısmına çıkışımızı verdik. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi buraları şu şekilde kullanabilirsiniz. İsterseniz şu şekilde duvar koyup taret dizayn edebilirsiniz. Ya da komple burayı, bunu hiç koymayıp buraya 2 tane 3 tane shotgun trap sığdırabilirsiniz. Benim tavsiyem kesinlikle şuraya şu şekil şu kapıyı görebilen bir taret ve aynı şekilde bu kapıyı görebilen bir taret yerleştirmenizdir. Şimdi çatı kısmının roof'u diğer base gibi hep üçgen üçgen kısımlara denk geldiği için çatı roof'u çok basit. Şöyle göstereceğim. Elime bir üçgen zemin alıyorum. Şurası üçgen. Koymuyorum. Koymuyorsunuz. Şuraya. Devam ediyorum. Üçgen. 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 Üçgenden devam edeceğiz. Üçgen, yani iki tane üçgeni şu şekilde koyacağınız yerleri koymuyorsunuz. Buraları boş bırakacağız. Buralara cam gelecek. Ters oldu. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi alt pick down'ı geçiş yerlerini ayarladık. Şimdi buraları kapatacağız. Kapınız bu şekilde açılıyorsa, yani burayı blokluyorsa doğru koymuşsunuzdur. Ben camlarımı koyuyorum. Roof'umu gösteriyorum. Şöyle dışarıdan bakıyorum. Pick down'um ve heli için yerim hazır arkadaşlar. Karşı evle kıyaslayabilirsiniz. Hiçbir şekilde sırıttığı bir yer yok. Şimdi evimizin roof kısmını kapatacağım. Çatı kısmını kapatıyorum. Sonra heli pistimizi ayarlayacağım. Heli pistimizi ayarladıktan sonra karşıdaki eve geçeceğim. Bu dizayn olarak burayla aynı. Sadece ikinci kat dizaynını göstereceğim sizlere. Yani kafanızın takıldığı yer olursa arkadaşlar Discord üzerinden kesinlikle yazabilirsiniz. Yardımcı oluyorum. Daha önce yazan arkadaşlar vardı. Onlara elimden geldiği kadarıyla takıldığı yerler, yapamadığı yerler olursa kesinlikle yardımcı olurum. Şimdi şurası açık kalacak. Tam bura. Aşağı kata iniyorum. Çıkış yerim burası olacağı için buraya belki işini zorlaştıracak ama şu arkadaşlar kesinlikle olması lazım. Kapatıyorum. Sonra çatı kısmımı ayarlıyorum.
Buraya bir kapı, kapı, kapı ve çatı kısmımı ayarlıyorum. Burayı boş bırakma sebebim elektrik sisteminin buraya gelecek olması arkadaşlar. Sizler için en uygun yer burası. Hem alt kattan hem orta kattan uzak. Çatı raidleri o kadar çok olmuyor. Böyle bir base'e çatıdan girmek hesap yaptığında zaten insanların kafasını karıştırıyor. Kafada soru işareti bırakıyor. Çatı kısmımızı bu şekilde buradan devam edelim. Şöyle göstereyim. Sonra üstten kapatıyoruz. Bu şekilde olacak. Şu boşta kalan üçgenlere duvar çerçevesi koyuyorsunuz. Sebebi ise rüzgar panellerinin tam gelmesi için arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi evimizin karşı taraftakiyle aynı yerlerini ayarlamış bulunmaktayız. Şimdi burada yapmanız gereken şey şuydu. Starter'dan sonraki en önemli şey starter'daki bunker gelişmesini düzgün sağladığınız sürece hiçbir sorun yaşamazsınız. Şimdi karşı evimize geçiyorum. Evin iç dizayn açısından sizlere göstereceğim. Gösterdiğim esnada hızlı geçiş yapmayacağım. Nasıl dizayn ettiğimi göstermek amacıyla evime giriş yaptım. Anlatacağım. Gördüğünüz gibi. Şöyle kapılarımızı da kapatalım. Ben mesela buralara koymamışım. Taret koyabilirsiniz demiştim. Ben koymamışım. Pompalıyla düşünmüşüm. Çatıya çıkış kısmım. Gördüğünüz gibi her şey birbiriyle aynı. Üst kata çıkıyorum. Gördüğünüz gibi helipistim hazır. Elektrik sistemimin yeri hazır. Şöyle roof'umu göstereyim. Alt piktanı her yer için kapı dahil, sağ kapı ve şöyle şu kapı, soldaki kapı. Her arayı görebilecek piktanınızı ayarladım. Sadece evin tek kör noktası bu kısmı. Bunun da piktanı olmamasının sebebi evin çatı kısmının görüntü olarak ve gerçekten çok absürt bir görüntü çıkarttığı için iptal ettim. Siz oraya koyabilirsiniz bilen arkadaşlar. Çatı kısmında, yani çatı dediğim ikinci katta kesinlikle yemeklerinizi burada pişirebilirsiniz. Hem de eve sıcaklık açısından elektrik sistemini bağlamadım. Bu şekilde koltuğunuz var. Can doldurmak için birebir yer. Kesinlikle tek başınıza, kimseye gerek yok. Arkadaşınıza gerek yok. Tek başınıza burada can doldurabilirsiniz. Şurada boş bıraktığım yere 2 adet otomat ve arkasına kesinlikle bir adet sandığımı yerleştirdim. Alt kata geçiş yapıyorum.
Sol tarafta fırınlarım 6 adet. Solda 3, sağda 3 olmak üzere 6 adet fırınım. Araştırma masam altında bir adet sandığım. Workbench 3'üm. Altında tabii ki de ufak sandığım ve hepinizin görmek istediği final etabı burası arkadaşlar. Solda gördüğünüz 3 tane fırını kaldırdım. Bir adet otomat koydum. Arkama da bir adet otomat koydum. Taretim direkt bunker kırıldığında, içeri girdiğinde içeride karşı, yani şuradan roket atamaz. Mecburen alta girmek zorunda. Veya alta girdi, roket vurdu. Vurmadan önceki shotgun traplerim, loot alanındaki shotgun trapler, evimin son dizaynı, ayı postlarımız ve tabii ki içerideki konfor. Buraya kadar her şeyi kusursuzca anlattığımı düşünüyorum. Kafanıza takılan bir şey olursa arkadaşlar bana Discord üzerinden ulaşabilirsiniz. Like atmayı, abone olmayı ve kesinlikle yorumlarda güzel görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi şanslar, hepinize bol raidler. Umarım elimden geldiği kadarıyla yardımcı olmaya çalıştım. Kafanızın takıldığı bir yer olursa tekrar tekrar söylüyorum. Kusura bakmayın. Discord'dan en kötü yorumlarda belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.
Been a while out for the weekend. Me, myself, and I, my three friends. They can play by get in leaped in. ASAP niggas finna sneak in. Finger to the critic. Me and my niggas feel it. You know we finna kill it. ASAP. We feel it.